Düğün hazırlıkları, düğün ve sonrasında artık evliliğin ilk günleri. Adeta yeni bir hayat, yeni bir başlangıç, artık dünya evine girmiş olmak. Değerli dostlar, Aydın Rehberlik Akademi 7. dersimizde sizlerle düğünden sonraki ilk günlerin önemini konuşacağız. Neden önemli? Çünkü bir koşturmaca içerisinde, bir yoğunluk içerisinde düğünün gerçekleşmesi ve sonrasında hem o düğün heyecanı ve stresi hem de artık yeni hayata alışma sürecinin başladığı o ilk günler gerçekten çok değerli ve önemli. Daha önce eşler birbirini biraz yabancı görüyorlardı, dışarıda görüşüyorlardı ve birbirleriyle daha çok havadan sudan konuşuyorlardı. Ama artık evliliğin ilk günlerinde hayat sorumluluğu başlıyor, ev işleri başlıyor, var olan o düğünle alakalı faturalar, ödemeler, yani hayatın gerçeğiyle karşı karşıya kalmak. Yani bir nevi dünya evine artık girmiş oluyor gençler. Daha önce anne ve babaya top atılan, anne babadan destek alınan veya birçok şeyde anne babanın ödemeleri yaptığı bir süreçten artık evin bütçesi, mali yükümlülükler, faturalar, diğer alanlar ve bu oldukça önemli. Çünkü hayat içerisinde birçok şeyi teorik olarak bilsek de onu uygulamaya geçtiğimizde her zaman bir acemilik çekeriz. Dolayısıyla evliliğin ilk günlerinde de ufak tefek acemilikler olması doğal bir durum değerli dostlar. Bugün yapılan araştırmalarda evliliğin ilk günlerinde genelde eşlerin %65'i uyum sorunu yaşadıklarını ifade ediyorlar. Tabii ki kolay değil. Yani bir hanımefendinin, bir beyefendinin artık bir evin içerisinde yaşamaya başladığı bir aile hayatı. Dolayısıyla burada artık tırnak içerisinde rol yapmalar yavaş yavaş bitiyor. Yani ne kastediyoruz? Dışarıdayken herkes daha pozitif olmaya çalışıyor. Herkes daha pozitif yönlerini göstermeye çalışıyor. İşte uyku düzeninden, günlük rutinlerinden, gün içerisinde nasıl davrandığıyla alakalı normal hayat dediğimiz süreç genelde düğünden önce eşlerin birbirini görmekte zorlandıkları bir alan. Ama düğünden sonra artık tamamen özel halleriyle, adeta pijamalarıyla baş başa kaldıkları bir dönem başlaması sebebiyle burada tabii ki uyum sürecinin önemi kat kat artıyor değerli dostlar. İşte bu aşamada eşlerin kendi olabilmeleri çok önemli. Yani aile müdahalelerinin burada olabildiğince az olması gerekiyor. Yani hanımefendiyi ailesi yönetirse, beyefendiyi ailesi yönetirse tabii ki burada bir koalisyon gibi durum gerçekleşir. Çatışmalar da çekinilmez, kaçınılmaz hale gelir. Çünkü erkek bir şey yaptığında eğer hanımefendi bunu annesi söyledi, babası söyledi veya dışarıdan bir etkiyle bunu yapıyor diye düşünürse O hareketi kabullenme ihtimali kalmaz değerli dostlar. Yine hanımefendi bir şey söylediğinde veya bir şey yaptığında ya bu onun kendi düşüncesi değil, annesi böyle söyletiyor, babası böyle söyletiyor, kardeşi böyle söyletiyor gibi dış etkenlere bağlanıyorsa bu davranışlar değerli dostlar, bu otomatik bir tepki ortaya çıkartıyor. Onun için evlilikle beraber eşler artık kendileri olmalı, kendi hayatlarının sorumluluklarını almalı. Tabii ki istişare yapabilir ama bu istişare süreçlerini artık değerli dostlar daha bağımsız kişilerle yapmalı. Çünkü anne ile baba ile yapılan evlilik sonrası istişareler değerli dostlar sağlıklı istişareler değildir. Doğal olarak anne ve baba kimi tutar? Kendi çocuğunu tutar. Yani bugün kaç tane anne ve baba gelinini kendi çocuğundan önde tutabilir? Veya kaç tane hanımefendinin anne babası damadını kendi kızından önde tutabilir? Burada doğal olarak, psikolojik olarak, biyolojik olarak, fizyolojik olarak her açıdan bir taraf olma durumu var değerli dostlar. Eğer burada taraflar aileler olursa eşlerin uyumlu bir birliktelik yaşama ihtimali oldukça zorlaşır. Bu sebeple evlilik sonrasında yaşanan problemlerde değerli dostlar, özellikle anne baba kardeşlerin dışında bir büyükle veya bir uzmanla istişare edilerek sürecin yönetilmesi gerekir. Diğer türlü taraflar kendi yakınını, kendi çocuğunu koruyayım derken aman benim kızım, aman benim oğlum ezilmesin, işte hanımın emrine girmesin veya işte şöyle olmasın, böyle olmasın gibi burada yapılan destekler, verilen fikirler değerli dostlar ciddi anlamda büyük riskler barındırmaktadır. Ve yine İmam Şafii Hazretleri bu konuda evlilik sabırla etkili hale gelir, sevgiyle ise bir cennet bahçesine döner diye bizlere tavsiyede bulunuyor. İlk başlarda sabırsızlık veya ilk günden üstünlük sağlayayım, dediğim olsun, kontrolü sağlayayım, işte benim hep dediklerim olsun veya ben evin hayatını, yaşamını belirleyeyim gibi böyle tez canlılıklar değerli dostlar tabii ki hataların artmasına sebebiyet verir. Onun için İmam Şafii Hazretleri'nin sözü burada oldukça önemli. Sabırla hareket etmek gerekiyor ve sevgiyle, şefkatle, merhametle de evi cennet bahçesine çevirmek oldukça önemli. Ve yine Nietzsche'nin buradaki bize tavsiyesi aile iki öğretmenin olduğu bir okul. Dolayısıyla bu okulda bazen hanımefendi bazı şeyler söyleyecek, beyefendi kabul edecek. Bazen beyefendi bir şeyler söyleyecek, hanımefendi kabul edecek. Dolayısıyla burada hep beraber bu okulda bir eğitim, bir gelişim, bir gerçekleşme ortaya çıkacak değerli dostlar.
Tabii ki burada rutinler oluşturmak da oldukça önemli. Yani evde zaman yönetimi nasıl geçirileceği ile ilgili ortak planlamalar olması gerekiyor değerli dostlar. Belki bir film izlemek, belki bir dizi izlemek, belki bir kitap okumak, belki kültür sanat faaliyetleri yapmak. Yani ortak faaliyetler eğer ilk günden planlanmaz ise değerli dostlar, herkes kendi köşesine çekilirse, hele hele çağımızın hastalığı olan telefonla, sosyal medyayla farklı bir dünyaya geçiş yaparsa değerli dostlar, bu hele hele ilk günlerde gerçekleşirse büyük bir hayal kırıklığı ortaya çıkar değerli dostlar. Özellikle bu konuda hanımefendiler daha çok zorlanmakta. Neden? Çünkü nişan, söz, evlilik süreçlerinde hanımefendilerin etrafı çok doludur. Kız arkadaşları, yakınları, çevre, sorular, merak edilenler, ciddi bir gelin üzerinde, hanımefendi üzerinde ilgi yoğunlaşması vardır. Bu da çok doğal bir durumdur. Düğün sonrasında herkes ya artık o bizim arkadaşımız ama evlendi, sorumluluğu var, ailesi var, eşi var diye geri çekildiği için üzerinde var olan belki 100 gram, belki 1 kiloluk o ilgi yoğunluğu bir anda sıfıra iniyor. Bu sefer hanımefendi bunu doğal olarak kimden bekliyor? Eşinden bekliyor. İşte burada ortak faaliyetler yapma noktasında eşler arası iletişim gerçekleşmezse değerli dostlar, özellikle hanımefendiler büyük bir boşluğa düşüyorlar. Ve bu süreçte ya daha önce bana ilgi gösteriyordun veya daha çok konuşuyorduk, daha çok birbirimize zaman geçiriyorduk. Evlendikten sonra herkes kendi kabuğuna çekildi şikayetleri değerli dostlar. Oldukça yorucu ve yıpratıcı bir durum. Ve bu bazen şeytanın vesvesesiyle ya bana rol yapmış, beni kandırmak için sempatik gözükmüş, öncesinde sürekli olarak benle ilgilenen, bana mesaj çeken, beni arayan, beni soran sözlüm, nişanlım evlendikten sonra hiç benimle ilgilenmiyor gibi bir hayal kırıklığına bu durum yol açabiliyor değerli dostlar. Onun için mutlaka ama mutlaka nitelikli rutinler oluşturmak, birlikte zaman geçirmek, birlikte okumalar, yazmalar, sanat, kültür çalışmaları yapmak, evliliğin ilk günlerinde bu alışkanlıkları edinmek oldukça önemli. Ve yine değerli dostlar, iş paylaşımları burada önemli. Yani evin alışverişleri, evin faturaları, evin gelirleri, giderleri noktasında ortak planlar, programlamalar yapmak ve burada beraberce bu sorumluluğun altına girmek çok önemli. Çünkü eğer sorumluluğu sadece bir taraf yüklenirse otomatikmen ezilecek. Diğer taraf da haliyle burada gerek desteği veremediği için dengenin bozulması neticesinde huzur yara alabilecektir değerli dostlar. Ve yine yeni evlenen gençlere önerimiz ilk günlerde asla tartışma içerisine girmemeleri değerli dostlar. Neden? Çünkü burada duygular çok taze. Bir söz, nişan, evlilik gibi duyguların zirve yaptığı bir yoğunluğun içerisinden çıkan zihin Ve düşünce, duygular, ruhumuz, kalbimiz çok hassas. Dolayısıyla burada söylenecek küçücük bir söz bile derin yaralar ortaya çıkarabilir. Onun için evliliğin ilk günlerinde farklı fikirler ortaya çıktığında bunu sonra konuşalım diyebilmek gerekir. Ya bunu yazalım, not alalım, unutmayalım ama ileride bu konuyu değerlendirelim demek gerekir. Eğer ilk günden senin dediğin benim dediğim veya sen haklısın ben haklıyım veya böyle olsun şöyle olsun tarzı çekişmeler başlarsa değerli dostlar, en güzel, en huzurlu, en mutlu olması gereken günler adeta bir didişmeye, üstünlük mücadelesine dönüşürse burada ciddi yaralanmalar ortaya çıkar. Tabii ki şeytana da ciddi malzemeler ortaya çıktığı için şeytan da hiç acımaz, bu malzemeleri çok profesyonelce kullanabilir değerli dostlar. Ve yine düğün sonrasında negatif anlara değil de ya düğünde senin annem şöyle yaptı, senin baban şöyle yaptı, şu şöyle dedi, bu böyle dedi değil de pozitif anlara odaklanmak, güzelliklere odaklanmak, gelen akrabalara, dostlara, arkadaşlara odaklanmak, yani güzellikleri ön plana çıkarmak değerli dostlar. Zihin bilgisayar gibidir. Hangi tuşa basarsanız ekranda onları görürsünüz. Eğer negatiflikleri sürekli çağırırsanız zihin negatifliğe döner. Ama pozitiflikleri çağırırsanız düğünde gelen akrabalar, dostlar, arkadaşlar, güzellikler, heyecanlar, neşeler, o zaman zihnin o bölgesi harekete geçeceği için hayatta, evliliğin, ailenin ilk günleri de tabii ki çok daha güzelleşir ve güzel olur. Tabii bu bağlamda değerli dostlar söylenecek çok çok sözler var ama zaman sınırlı, vaktimiz kısa bir süreye sığdırmak istiyoruz bilgileri. Onun için bu bağlamda sizlerin soruları olursa değerli dostlar bunları bizlerle paylaşabilirsiniz. Emin olun her sorunuza itinayla cevap vermeye gayret ediyoruz. Çünkü bilgiler paylaşıldıkça artıyor ve tecrübeler de tabii ki paylaşıldıkça hayat daha da güzel bir yere doğru ilerliyor. Huzurlu yuvaların ortaya çıkması, huzurlu ailelerin oluşması ve nihayetinde de ülkemizdeki tüm ailelerin huzurlu olması, tüm dünyanın huzurlu olmasına da vesile olacağını, dünyanın en küçük ama en etkili kurumunun aile olduğunu hiç unutmamak gerekir. Huzurlu ve mutlu ailelere bu çalışmamızın vesile olması dileğiyle değerli dostlar. Farklı videomuzda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalınız.